Denizli'den Muhammed isimli bir dinleyicimiz, üniversitedeki sınıflarda kız, tabii ki hepsi de açık, erkek birlikte oturmanın hükmü nedir, haram mıdır? En azından sınavlara bari girilemez mi? Bu konuda anne babanın sözü dinlenir mi? Velev ki çok üzülecek dahi olsalar, bu konuda yapabileceğimiz kolay bir yol yok mudur? Siz ne yapmamızı tavsiye edersiniz? Kız erkek birlikte bulunmak nerelerde helaldir? Mesela fabrikada, dükkanı birlikte çalışılabilir mi? Bayanların kapalı olması hükme tesir eder mi? Diyor bu dinleyicimiz. Evet, bu sorudaki soruların tabi büyük bir kısmı maalesef tabi sistemden kaynaklanan problemler. İsterse bunlar hepsi düzeltilebilir. Ancak madem ki şu veya bu şekilde bu sistem içerisinde bulunuyoruz, dini hükümlerden taviz vermeden, haramlardan sakınarak elimizden geldiği kadar yaşamaya çalışacağız. Mesela sınıflarda kız erkek birlikte. Burada halvet bir kere yok. Halvet olmadığı için haram değil. Nikah düşen bir kadın ile erkeğin baş başa kalması haramdır, halvettir. Üçüncü bir şahıs olursa halvet olmuyor. Dolayısıyla haram olmamış olmaktadır. Tabii ki yine beraber hele hele böyle açık oturmak dinen, İslam dinine göre uygun değildir. Kaçınmak gerekir. İmkan dahilinde öyle bir yerde oturunuz ki o açık olan kızlar sizin artık baktığınız zaman gözünüze her an gelmesin. Yani böyle bir yer seçebilirsiniz. En azından sınavlara bari girilemez mi? Aynı şartlar. Yani fark eden bir şey yok. Bu konuda anne babanın sözü dinlenir mi? Eğer anne babanın sözü bu doğrultuda ise, bu söylediğim şekilde ise dinlenir. Aksi ise dinlenmez. Bu konuda yapabileceğimiz kolay bir yol yok mudur? Çok dua edeceğiz. Rabbim o açık olan kızlara kapanmayı nasip eylesin. Böyle çok çok dua edeceğiz. Yapabileceğimiz konu bu. Ne yapmamızı tavsiye edersiniz? Söyledim.
Kız erkek birlikte bulunmak nerede helaldir? Yani helaldir diye bir hüküm yok. Mümkün mertebe. Kızların, kadınların ayrı, erkeklerin ayrı olması prensip olarak budur. Ama bu hiçbir zaman bir araya gelinemez anlamında değil. Bir araya gelme durumu olursa neye dikkat edeceğiz? Tesettür. Kadınlar, kızlar son derece tesettüre dikkat etmeleri gerekiyor. Ve bir de halvet. Yani baş başa kalmamaya dikkat edeceğiz. Rabbim hepimize kolaylık ihsan eylesin. Bursa'da